Hepinize sevgiler arkadaşlar. 13 Kasım Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Haftanın en yakışıklı günlerinden bir tanesindeyiz. Cumartesi pazar, yani hafta sonu tutulmadan sonra o bir böyle bir hani silkinip kendimize gelmemiz adına hani hafta sonu enerjileri daha iyi gibi duruyor aslına bakarsanız. Hafta sonu biraz daha rahatlamış gibi duruyor her şey. Neler var bakalım astrolojik anlamda. Ay bir kere tüm gün Yengeç burcunda ilerleyecek. Yani duygusal anlamda kendimizi güçlü hissettiğimiz bir süreçteyiz. Ay Yengeç burcunu yöneten gezegen çünkü. Hani ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, kendimize ait hissetmiş olduğumuz şeyleri koruma, kollama içgüdüsü, biraz daha o maneviyatı, içimizdeki duyguları net bir şekilde ifade edebilmek konuları ağır basıyor aslına bakarsanız. Gün içinde öğlen saatlerine geldiğinde saat 12.30 sularında Venüs'le Plüton arasındaki destekleyici etki devrede. Bu çok güzel bir etki. Tabii ki bu aşk ve ikili ilişkiler konusunda özellikle hani istediğimizi elde edebilmek, seviyorsan git söyle bence falan diyorlar ya, Plüton çünkü orada hani tuttuğunu kopartmakla alakalı. Hani Venüs'le arasında destekleyici bir etki olması hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda destekleyici bir takım unsurları ön plana çıkartabilir. Tabii ki Venüs Akrep Burcu'nda o kıskançlıklar varsa, ne bileyim aşkla ilgili bir takım soru işaretleri varsa, o duygusallık ön plandaysa Plüton onların biraz daha ayaklarının yere basmasını, daha somut bir hal almasını sağlayacaktır. Bu açıdan değerlendirildiğinde güzel. Venüs sadece tabii ki aşkı temsil etmiyor. Parasal, finansal konular hepimizin şu anda mücadele ettiği konular. Dolayısıyla otorite olarak gördüğümüz kişilerden alacağımız destek, belki iş yerinde patrondan alabileceğimiz destek gibi de yorumlayabiliriz. Bu konularda da şanslı olduğumuz bir süreç gibi gözüküyor aslında. Biraz daha böyle hani akşam saatlerine ilerlediğimde ayın güneşle de pozitif etkileşimi var. Güneş Akrep Burcu'nda, Ay Yengeç Burcu'nda, tamamıyla içten o duygusal, o samimi duyguların ön plana çıkması, hani içimizdeki sesle aklımızdaki sesin senkron halinde çalışması ve etkili kararlar alabilmek konusunda destekleyici bir günün içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Pazar günü kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.